Boluspor taraftarları Atatürk Stadyumundaki organizasyonla takıma moral verdiler. Boluspor yönetiminin de yakından takip ettiği antrenmanın sonuna doğru Atatürk Stadyumuna giren yüzlerce kırmızı beyazlı taraftar sosyal mesafeye dikkat ederek takımı ve teknik heyeti tezahürat yaptılar. Yakılan meşalelerle önce takımı daha sonra Başkan Abdullah Abat ve yönetimi tribüne davet eden Bolusporlu taraftarlar sezon boyunca takımın yanında olacaklarını, elini taşın altına koyan yönetime de her zaman destek olacaklarını belirttiler. Beypiliç Bolusporlu taraftarların ziyaretinde tribün liderleri Beypiliç Boluspor Teknik Direktörü Ahmet Taşyürek, takım kaptanlarından Mustafa Durak, Gökhan Sazdağı ve Boluspor Kulübü Başkanı Abdullah Abat açıklamalarda bulundu. Yarenler taraftar grubu liderlerinden Ahmet Kırcalı, geçen kötü sezonu unutarak Boluspor'un yeni sezonda başarılı olacağına inandığını ifade etti.
İnşallah bu sezon hepimiz için güzel bir şey olur, güzel bir sezon olur. Geçen dönemden Boluspor forması giyen kardeşlerimiz de burada. Onlarla zaten aile gibi olduk. Beraber güldük, beraber eğlendik. Yeri geldi beraber ağladık. Arada belki ufak tefek sıkıntılarımız da oldu ama biz hepimiz bir aileyiz. Bunlar kol kırıl yen içinde kalır. Geçen seneyi biz unuttuk. O başarısız sezonu Eskişehir'de son maçta biz çimlere gömdük, üstünü örttük. Bu sene bembeyaz bir sayfa açıyoruz. Biz sizlere güveniyoruz, inanıyoruz. Başarılı olacağınızdan şüphemiz yok.
Yarenler taraftar grubu liderlerinden Yasin Yurdakul ise takıma güvendiklerini belirterek kazasız ve sakatlıksız bir sezon diledi.
Yeni sezon hayırlı olsun. Kazasız belasız, sakatlıksız olsun inşallah. Size çok güveniyoruz cidden. Bu sene farklı bir atmosfer, farklı bir heyecan var bizde. Hocamız olsun, yeni arkadaşlar olsun, geçmişteki topçular olsun. Hepimiz size inanıyoruz. İnanmazsak zaten buraya gelmezdik. Hayırlısı olsun. Yolun sonu Süper Lig olsun inşallah arkadaşlar. Başarılar.
Yarenler grubundan Tayfun Çelen şampiyonluk için umutlu olduklarını söyledi.
Birlikte beraberlikle şampiyonluk gelecek. Biz sizlere inanıyoruz. Başkanımıza, hocamıza, futbolcu arkadaşlarımıza. İnşallah sezon sonu bu yüzleri güldürürsünüz.
Beypiliç Boluspor Teknik Direktörü Ahmet Taşyürek ise taraftarın desteğine çok ihtiyaç duyduklarını ifade etti.
Biz buraya gelirken hep aynı şeyi söyledik. Bu sinerjiye inanıyoruz. Tek inancımız, tek güvencimiz bu. Bunun üstüne inşa edeceğiz. Biraz ihtiyacımız var. Yeniden toparlanmaya, takım olmaya, tekrar şu birlikteliği yaşamaya. Sadece o desteğiniz olsun. Gerisi inşallah gelecektir. Teşekkür ederim.
Takım kaptanlarından Mustafa Durak, oyuncular olarak sahada mücadele etmekten kaçınmayacaklarının sözünü verdi.
Herkese teşekkürler geldiğiniz için. Her sene geliyorsunuz zaten. Kötü bir sezon geçirdik. Yeni hoca var, yeni kadro var, yeni gelen arkadaşlarımız var. Yeni başkan var. Şehir tamamıyla yeni bir atmosfer var. Hepimiz biliyoruz. Ben kaç senedir buradayım. Gerçekten ilk defa bu kadar herkes hep birlikte Yani ben şu sözü verebilirim takım arkadaşlarıma. Kötü oynayabiliriz. Eyvallah. Ama burada hiç kimse mücadeleni eksik etmeyecek. 90 dakika, 90 artı 5. Hocam, oyuncular, yedektekiler, tribündekiler %100 mücadele olacak bu sene inşallah. Desteğinizi bekliyoruz.
Kırmızı Beyazların ikinci kaptanı Gökhan Sazdağı yeni sezonda hedeflerinin yüksek olduğunu söyledi.
Dediğin gibi abi geçen sene kötü bir sezon geçirdik takım olarak. Ama mücadeleden vazgeçmedik. Hani ligde kalacağız dedik. Yani puan olarak ligde kaldık sonuçta. Bu sene inşallah hedefler yüksek. Yeni bir yapılanma, yeni başkan, yeni hocalar. Arkadaşlarımızla zaten yeni transferlerle hemen kaynaştık. Güzel bir takım olduk. Mustafa'nın da dediği gibi kötü oynayabiliriz ama %100 mücadelemiz sahaya 90 dakika devam edecektir. İnşallah siz güvenin. Gerisi gelecektir. Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Bolusporlu taraftarların ziyaretinde son olarak söz alan Beypiliç Boluspor Kulübü Başkanı Abdullah Avat, taraftarlara teşekkür ederek hep birlikte güzel günler görmeleri temennisinde bulundu.
Bu gerçekten bizi çok gururlandıran ve biraz da duygulandıran bir tablo. Bunun için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Takımımız gerçekten, kulübümüz daha doğrusu zor bir süreçten geçti. İnşallah bir daha böyle kötü günler yaşamayacağız. Ben size bunun sözünü buradan veriyorum. Gönül isterdi ki sezon başıyla beraber hep birlikte olalım. Çünkü kulüplerde başkanlar, spor takımları, siz taraftarımız varsa var olan şeyler, siz yoksanız bunun hiçbir kıymeti yok. Bizim için bir değeri de yok. İnşallah bu kötü günleri geçireceğiz pandemiyle alakalı. En kısa sürede sizlere kavuşmayı ve sizlerin de takıma kavuşmanızı umut ediyorum.